Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu. 1000 ay. Yani bir insan 1000 ay, yani 83 sene 4 ay. 83 sene 4 ay gecelerini hep ibadetle, gündüzleri hep cihatla, oruçla, hiç günahsız bir şekilde geçirirse bu geceyi ihya eden aynen onun gibi Allah o kadar mükafat verir. Niye işte Allah insanı affetmek için bahane arıyor ya. Hatta Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam istedi, ya Rabbi dedi, benim ümmetimin ömrü kısadır ya Rabbi. Diğer ümmetlerin ömrü uzundu. Allah Celle Celaluhu onun hürmetine işte böyle geceleri verdi. Dedi ki ey peygamberim, senin ümmetinden kim Kadir gecesini ihya ederse, Kadir gecesi yani sabaha kadar kim ihya ederse sanki 83 sene 4 ay bana kul olmuş gibi ben ona mükafat veririm. 83 sene 4 ay. İşte büyük bir fırsattır bu. Leyletul Kadri, Kadir gecesi hayru min elfi şehrin, 1000 aydan daha hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu. 1000 ay. Tenezzelül melâiketu ve ruhu. Tenezzelül iner. Melâiketu melekler. Melekler. Başka kim var? Ruhu, ruh Cebrail aleyhisselam iner nereye? Yeryüzüne. Şu an yeryüzü meleklerle doludur. Yeryüzü meleklerle doludur. Bir insan nasıl gafil olabilir bu gecelerde? Bir insan nasıl Allah'a dönmez? Bir insan nasıl Allah'a güzel kul olmaz? Nasıl bu fırsatları değerlendirmez? Değerlendirmezse kendisi kaybeder. Tenezzelül melâiketu, melekler inerler. Ve ruhu, ruh Cebrail aleyhisselam iner. Fiha, bu gecede biizni Rabbihim, Allah'ın izniyle, Rablerin izniyle inerler. Min kulli emrin selam. Min kulli emrin selam. Her selametli iş için inerler. Selametli iş için inerler. Peki bu ne zamana kadar devam eder? Hiye hatta matla'il fecr. Bu esenlik, bu Kadir Gecesi'nin böyle güzelliği, mübarekliği, bu meleklerin inmesi fecir doğuncaya kadar, yani tan yeri ağrıncaya kadar, yani imsak vaktine kadar melekler böyle inerler her selametli iş için. Demek ki biz de inşallah bu geceyi değerlendireceğiz. Fırsat bileceğiz. Bu geceyi böyle ibadetlerle, güzel kullukla, ondan sonra namazla, secdeyle geçirelim ki bizim elimiz, gözümüz şahitlik etsin Allah'ın huzurunda. Ya Rabbi şahidiz ya Rabbi, bu sana kul oluyordu ya Rabbi desin. Elimiz, gözümüz, ayağımız. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe anama öğrettiği bir dua vardı. Değil mi?
Hazreti Ayşe anam dedi ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, anamız babamız ona feda olsun. Ya Resulallah, bilsem Kadir gecesidir. Hangi duayı edeyim? Ne diyeyim? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona bu duayı öğretiyor. İnşallah biz de bu duayı çok okuyalım bu gece. Ey Ayşe radıyallahu teala anha, şöyle de: Allahümme, ey Allah'ım, Allahümme inneke afuvun, Ya Rabbi sen affedicisin. Başka? Kerimun, Ya Rabbi cömertsin. Tuhibbul afve, Ya Rabbi affetmeyi sevensin. Fa'fu anni, Ya Rabbi ne olur beni de affet Ya Rabbi. Demek ki Türkçesi şu şekil: Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi sevensin, bizi affet ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, cömertsin, affetmeyi sevensin, bizi affet ya Rabbi. İnsan öyle dediğimi inşallah Allah der ki ben seni affederim kulum inşallah. Seni affederim. Değil mi? Mesela düşünün yani, yeter ki insan böyle Allah'a dönsün, tövbe desin, pişmanım desin, yüzü kızarsın. Yani mesela şöyle bir düşünelim. Diyelim siz evde iftar bekliyorsunuz. Misal veriyorum. Kızınız veya oğlunuz size yemek getiriyor, tamam mı? Yemeği getirdiğinde döktü yemeği. Elinden düşürdü, döktü. Ve o kızınız, oğlunuz ve size dese ki baba özür diliyorum, baba özür diliyorum, ne olur baba kızma bana, özür diliyorum dese, babanın o evladına karşı şefkati daha artıyor değil mi? Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz. Yani babanın o evladına karşı şefkati daha artar. Vallahi Allah da böyledir. Bir insan şöyle dese ki ya Rabbi özür diliyorum ya Rabbi. Pişmanım ya Rabbi. Tövbe ettim ya Rabbi. Pişmanım ya Rabbi dese inşallah Allah Celle Celaluhu'nun şefkati o kula daha daha artar. Ve onu affeder. Yeter ki kul elini açsın. Ya Rabbi affet ya Rabbi. Değil mi? Allah Celle Celaluhu kelimede öyle der. İzâ sâleke ibâdi anni. Ey peygamberim, kullarım beni sana sordukları zaman fe inni karib. Ben onlara söyle, ben onlara çok yakınım. Ucibu da'vete da'i izâ da'ani. O böyle elini açıp bana dua ettiği zaman onun duasına icabet ederim diyor Allah Celle Celaluhu. İşte dua vaktidir. Dua gece vakti dua vaktidir. Biz de inşallah Allah'a yalvaralım. Ya Rabbi affet ya Rabbi. Tövbe ettik ya Rabbi. Pişmanız ya Rabbi. Yoksa aziz Müslümanlar, vallahi Allah bizi eğer ki Allah bir insanı affetmezse o perişan olmuş. Ne yapacak?
Değil mi? Kabre girdiğinde, o karanlık girdiğinde kim gelecek yanına? Mal mı gelecek, makam mı gelecek, saltanat mı gelecek? Hiçbiri gelmiyor. Hiçbiri gelmiyor. Peki ne geliyor? Amel geliyor. Amel, ihlas, namaz, oruç. İşte insan da böyle ibadetlerini böyle çoğaltması lazım. Bayağı çok çok çoğaltması lazım ki Allah da inşallah onu affeder değil mi? Hatta Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ramazan girdiğinde yunadil münadi, yani bir nida edici nida eder. Yani bir melek Ramazan ayı girdiğinde, özellikle belki Kadir Gecesi girdiğinde melekler insanlara böyle nida ederler. Nida ederler. Ya bağiyel hayr, akbil, ey hayrı isteyen hayırlarını çoğalt. Ey hayırları isteyen, ey güzel kulluğu isteyen, sen hayrını çoğalt. Ondan sonra ve ya bağiye şerri, ey kötülüğü isteyen aksir, kötülükten vazgeç. Kötülüğün sonu yoktur. Kötülükten vazgeçler melek. İnşallah biz de böyle hayırlarımızı çoğaltacağız. Rabbim Celle Celaluhu bizi o günde rezil rüsva etmesin. Ya Rabbi sana sığınıyoruz ya Rabbi. Çünkü niye? Bu azalar konuşacak aziz Müslümanlar. Azalar yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum diyor Allah. O gün onların yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum, dilleri şahitlik edecek. Ve eydihim, elleri şahitlik edecek. Ve arculuhum, ayakları şahitlik edecek. Neyi? Bima kanu ya'melun, yaptığı amelleri tek tek anlatacaklar diyor Allah. İnsanın eli, gözü, ayağı, derisi, kulağı hepsi Allah'ın huzuruna konuşacaklar. İnsan ne diyecek? Mesela düşün yani, bir sen bir Allah, elin diyor ki ya Rabbi ben şahidim ya Rabbi, hiç abdest almıyordu ya Rabbi. Dil diyecek ki ya Rabbi şahidim, hiç seni zikretmiyordu ya Rabbi. Hep kötü konuşuyordu ya Rabbi. İnsan mahcup olur değil mi? Ayak dese ki ya Rabbi şahidim, hiç senin yoluna gitmiyordu ya Rabbi. Bir de tersini düşünün. Dil konuşacak. Ya Rabbi hep seni zikrediyordu ya Rabbi. Göz, ya Rabbi hep senin içindi ya Rabbi. Kulak hep senin içindi ya Rabbi. Çünkü bunlar konuşacak. Biz de bu azaları inşallah ne yapacağız? Allah ve Resulünün istediği şekilde kullanacağız ki orada azalarımız güzel şahitlik etsin. Değil mi? Başka kelimede hatta izâ mâ câûhâ, onlar Allah'ın huzuruna geldiklerinde yine şehide aleyhim sem'uhum, kulakları şahitlik edecek. Kulak. Bu kulaklar konuşacak vallahi Allah'ın huzurunda. Ona göre Ve ebsaruhum, gözler şahitlik edecek, gözler. Ona göre gözünü ona göre kullan. Allah diyor ve culuduhum, deriler konuşacak, deriler. Neyi? Bima kanu ya'melun, yaptığı amelleri konuşacaklar. Biz de inşallah bu azalarımızı Allah ve Resulü'nün çizdiği çizgide harcayalım ki orada sıkıntı çekmeyelim. İşte eğer ki güzel konuştuğu zaman insan keyfi geliyor. Hadi konuş konuş der bile azalarına, kulağına, gözüne, eline konuş konuş der. Ona göre biz de bunları güzel harcamamız lazım. Allah yolunda güzel yapmamız lazım. Çünkü Allah Celle Celaluhu öyle anlatıyor bize. Diyelim bir insan Allah'a kul olduğu zaman şu an siz camiye gelmişsiniz. Ha? Allah vallahi şu an hepinizi satın almıştır. Neye karşılık? Cennete karşılık Allah bizi satın almıştır. Biz kendimizi Allah'a satmışız. Allah Tevbe suresinde anlatıyor bize değil mi? Allah Celle Celaluhu öyle anlatıyor bize. İnne Allah iştera. İnne muhakkak inne Allah iştera. Allah müminlerden satın almıştır. İnne Allah iştera minel müminine, müminlerden enfusehum, nefislerini satın almıştır. Ve emvaluhum, mallarını satın almıştır. Ne karşılık? Bi enne lehumul cenne, cennete karşılık Allah müminlerin nefislerini ve mallarını satın almıştır diyor Allah Celle Celaluhu. Ne güzel bir ticaret değil mi? Ne güzel bir Allah'la yapılan bir ticaret. Rabbim Celle Celaluhu o ticareti kaybedenlerden kılmasın bizi. Tabii ki aziz Müslümanlar, yani ki biz nasıl ki malımızı, paramızı muhafaza ediyorsak öyle amelimizi de muhafaza edeceğiz. Yani kimseye sevabımızı vermeyeceğiz, sevaplarımızı. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle anlatır bize. Ve an Ebu Hureyre radıyallahu anh, Hazreti Ebu Hureyre enne Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam kâle dedi ki etedrûne mel müflisu, dedi ki sahabeler, ey sahabeler biliyor musunuz iflas eden kimdir iflas? Adam iflas etmiş. Sahabe Efendimiz kalu el müflisu fînâ men lâ dirheme lehu ve lâ meta'an. Ya Resulallah, iflas eden eşyasını, ondan sonra dinarını, parasını kaybeden olmayan iflas edendir. Bu hadise pür dikkat. Pür dikkat. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Kâle Allah'ın Resulü Aleyhisselam dedi ki innel müflise min ümmeti, benim ümmetimin iflas edenleri ye'ti yevmel kıyameti bis salati. O ne yapmış? Kıyamet gününe namazla gelmiştir. Yani dünyada namazını kılmıştır. Tamam.
Ve siyami, oruç da gelmiştir, orucunu tutmuştur. Tamam. Ve zekati, zekat da vermiştir. Tamam. Bununla beraber kad şeteme hâdâ. Aha bunu sövmüştür. Hem namaz kılmıştır hem onu sövmüştür. Başkasına küfretmiştir. Ondan sonra ve kazefe hâdâ, başkasına iftira etmiştir. Başka ondan sonra ve ekele mâle hâdâ, başkasının malını yemiştir. Başka ve sefeke dimâ hâdâ, başkasının kanını dökmüştür. Başka ve darabe hâdâ, başkasını dövmüştür. Yani adam amel de yapmış ama bununla beraber bunları da yapmış yani. Peki ne olur buna? فَيُعْتَ هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki mahşer kurulur ve adamdan böyle bir kişi gelir der ki kardeş hele namazını getirir misin? Niye? Gıybetimi etmiştin. Sövmüştün bana, dövmüştün beni, iftira etmiştin bana, hele namazı getir bakalım. Eyvah eyvah eyvah. Başkası geldi, hele bir orucunu getirir misin? Niye? Beni dövmüştün. Hakaret etmiştin bana. Onun hasenatları alınır, alınır. Fe in nefiyet hasenatu kabl en yuqa aleyhi ma aleyhi. Eğer ki adamın hasenatları üstündeki günahlar, haklar bitmeden hasenatları hayrı biterse uhize min hatayahum, sonra o diğerlerin günahları alır, onun üstüne atılır. Ondan sonra hatayahum turihat aleyhi, onun üstüne atılır. Thumma turiha finnâr, sonra yüzüstü cehenneme atılır. Allah bizi muhafaza buyursun. İnşallah bize dikkatli olacağız. Hayır hasenatımızı kimseye vermeyeceğiz. Muhafaza edeceğiz. Yani başkasının arkasından konuşmayacağız. Başkasına hakaret etmeyeceğiz. Başkasının malına göz dökmeyeceğiz. Malını yemeyeceğiz ki o hasenatlar bizden gitmesin. Rabbim Celle Celaluhu bizi güzel etsin inşallah, değil mi? Mesela insan Allah'a güzel kul olduğunda, Allah'ın izniyle şeye gittiğinde, mahşere gittiğinde güzel bir insandır. Melekler onlara ne der? Selamun aleykum, size selam olsun. Tibtum, ne güzelsiniz, ne iyisiniz. Fedhuluha halidin. Ebedi kalacak bir şekilde bu cennete girin artık derler melekler. Niye? Çünkü dünyada çok güzeldi. Çok güzeldi, çok güzel bir Müslümandı. Ondan sonra mesela başka melekler onlara derler ki rufi'at ankumul ahzanu vel humumu, bugün sizden hüzün kaldırılmıştır, keder kaldırılmıştır derler melekler. Eğer insan bu dünyada Allah'a güzel kul olursa melekler öyle derler. Ondan sonra ve zevacnahum bihuril ayn diyor.
Biz melekler onlara derler ki biz sizi, Allah diyor ki biz onları iri gözlü hurilerle evlendiririz. İnni cezaytumul yevme bima sabaru. Demek ki sabredeceğiz Müslümanlar. Bugün biz size mükafat veriyoruz diye bima sabaru, sabretmenizden dolayı. Nasıl? Mesela eve gittin, tamam mı? Kadir gecesidir. Dedin ki ben 10 günlük bir namaz kılacağım. Yani imsak vaktine kadar böyle ibadetle geçireceğim. Tabii ki zor olacak ama sabredeceğim. Tabii ki belki uyku gelecek, tabii ki belki ağırlık gelecek, belki şey gelecek ama sabredeceğiz ki o gün melekler desin ki Allah desin ki inni cezaytumuhumul yevme, ben onları cezalan mükafatlandırıyorum bima saberu, sabretmelerinden dolayı. Sabretmelerinden dolayı Rabbim Celle Celaluhu bizi sabredenlerden kılsın. Allah Celle Celaluhu güzel kul olanlardan kılsın bizi inşallah. Biz de inşallah bu geceyi güzel değerlendireceğiz. Güzel Allah'a kul olacağız ki özellikle hatta metla'in fecr, yani seher vaktine, imsak vaktine kadar bu gece uyumak yok. Tamam inşallah. Bu gece uyumak yok. Bir de bu gecenin namazı var. Kadir Gecesi'nin namazı. Nasıl mesela Kadir Gecesi'nin namazı, eğer ki kazalar varsa aziz Müslümanlar, kendi kendimize diyelim 10 günlük kaza namazını kılacağız. 10 günlük kaza namazı. Sabah namazına kadar başladın ya, bir ezan oku. Tamam mı? Ezan oku. Ezan okuduktan sonra kamet getir, sabahtan başla. Sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı. Yoruldun, yoruldun. Ondan sonra biraz tesbihat çek. Bir daha kalk. Ha, diğerlerine sana kamet getir. Yani ilkinde ezan, diğerleri, diğer namazlarda da sadece kamet, kamet, kamet inşallah o gün bitene kadar. Diğer güne aynı şekil öyle inşallah bir 10 günlük kaza namazını kılsak Allah'ın izniyle bu günün feyzinden faydalanmış oluyoruz. Bir de ayrıca de mesela belki kazası olmayan vardır. Yani bir de bu gece Kadir Gecesi'nde iki rekat namaz kılınır. İki rekatlık bir namaz vardır. Her Fatiha okunur. Fatiha'dan sonra 7 sefer İhlas, İhlas-ı Şerife. Yani niyet getirdin, nafile namaz kılmaya niyet ettim dedin. Ondan sonra Fatiha'yı okudun, Fatiha'yı okudun. Fatiha'dan sonra 7 sefer İhlas okuyorsun. 7 sefer İhlas okuyorsun. Ondan sonra rükûnu yapıyorsun, secdeni yapıyorsun. Tekrar kalkıyorsun. Tekrar kalkıyorsun. Ondan sonra bir daha aynen, bir daha aynen Fatiha, Zamm-ı Sure, yani öncekinden de yine Fatiha, Zamm-ı Sure. Zamm-ı Sure de İhlas olarak okuyoruz. Ondan sonra aynı iki rekata, iki rekat, birinci rekat da aynı, ikinci rekat da aynı. Bir Fatiha'dan sonra yedişer tane İhlas. Ondan sonra böyle oturuyoruz. 70 sefer Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah. 70 sefer. Yani sayılara da dikkat edelim. Orada var. 70 sefer Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah diyoruz. Ondan sonra o bittikten sonra kalkıyoruz. Bir iki rekat daha var. Hani Kadir Gecesi. Yine niyet ediyoruz iki rekat nafile namaz kılmaya. Ondan sonra tekrar Sübhaneke, Fatiha, Fatiha, Zamm-ı Sure'den sonra bu sefer üç sefer İhlas. Fatiha'dan sonra üç sefer İhlas. Diğer rekatta öyle kılıyoruz. Yine aynı 70 sefer Estağfirullah, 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 Estağfirullah. İnşallah öyle dedik mi? İnşallah Rabbimiz de bizi affı mağfiret eder, azat eder inşallah. Bugünün kıymetini bilelim. Çünkü vallahi bir insan kıymetini bilmeden giderse çok pişman olacak. Ah keşke, keşke kıymeti anlasaydım. Keşke o geceyi değerlendirseydim diye. Çünkü bir fırsattır, bir fırsattır. Bir gece gayret et, sanki 83 sene Allah'a kul olmuşsun. Sanki 83 sene Allah'a kul olmuşsun. Rabbim Celle Celaluhu bizi mağlup etmesin. Mesela bu gece çok getirilmesi gereken tesbihatlar nedir? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu Ekber. Allah'ın en sevdiği sözlerden. Ben bunu çok söylüyorum. Hadis-i şerif olduğu için. Ahabbu kelamin ilallahi teala erba'un. Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki Allah katında Allah'ın en sevdiği çok dört kelam. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu Ekber. Kim böyle dese Allah ona bir cennette ne yapar? Ağaç diker. Al tesbihini eline, bir 100 sefer bunu çevir. Ondan sonra Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. İnşallah böyle biz bu tesbihatlarla sabaha kavuşursak inşallah Rabbim Celle Celaluhu bizi affı mağfiret eder. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi kim Kadir Gecesini ihya ederse, Kadir Gecesini Allah'a o geceyi kullukla geçirirse geçmiş bütün günahları affolunur.
Bir de bu gece tesbih namazı var aziz Müslümanlar. Tesbih namazı. Tesbih namazı inşallah biz teravihden sonra kılacağız. Tesbih namazı. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam anamız babamız ona feda olsun. Hazreti İbn Abbas, Hazreti Abbas'a dedi ki sana bir şey söyleyeceğim, bir amel söyleyeceğim. Onu yaparsan geçmiş gelecek bütün günahlarını siler. Ebu Davud hadisi. Onu gizli açık böyle bütün günahları siler. Nedir? Tesbih namazı. Tesbih namazı inşallah şimdi teravih kıldıktan sonra inşallah yatsı kılacağız. Yatsıdan sonra teravih namazını kılacağız. Teravihten sonra inşallah tesbih namazını kılacağız. Tesbih namazı belki evde kılanlar olabilir, bilmiyorum. İnşallah olmasın, burada beraber kılalım. Nasıl niyet getiriyoruz? Tesbih namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyet ediyoruz. Ondan sonra ne? Hatta Allah'ın Resulü Aleyhisselam dedi ki, eğer ki gücün yetiyorsa günde bir sefer bu namazı kıl. Yetmiyorsa haftada bir kıl. Yetmiyorsa ayda bir kıl. Yetmiyorsa en az senede bir sefer kıl bu namazı. İşte niyet getiriyoruz. Tesbih namazını kılmaya uygun hazır olan imama diye niyet ediyoruz. İnşallah bütün günahlara kefarettir bu namaz. Ondan sonra ne yapıyoruz? 15 sefer Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber diyoruz. 15 sefer. Yani Subhaneke'yi okuyoruz. Subhaneke'den sonra Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. 15 sefer dedikten sonra ne yapar? Fatiha okur. Fatiha bitiyor. Zamm-ı Sure okuyor. Zamm-ı Sure bitiyor. Biz tekrar başlıyor 10 sefer bu sefer aynı. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu ekber 10 sefer. O da bitiyor. Rüküye gidiyor. Rükuda ruku tesbihleri getirdikten sonra Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra 3 sefer. Sonra orada da 10 sefer Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu ekber 10 sefer diyor. Tekrar kalkıyor. Semiallahu limen hamide diyor. Ondan sonra orada da 10 sefer söylüyor. Secdeye gidiyor. Secde tesbihatını getirdikten sonra 10 sefer secdede söylüyor aynı tesbihatı. Ondan sonra kalkıyor, biz 10 sefer daha söylüyor. Secdeye gidiyor, bir 10 sefer daha söylüyor. Bu şekilde öyle inşallah 4 rekatlık bir namazdır. Gece kıldığında 2-2 daha eftaldır, daha güzeldir. Gündüz 4 rekatla kılmak caizdir Hanefi mezhebine göre. İnşallah biz de bu namazı şimdi kılacağız. Rabbim bizi bu gecenin bereketinden mahrum etmesin.